Şimdi Trump'ın stratejik bir kripto para rezervi planı hakkında bilmek gereken 4 tane şeyden bahsedeceğiz. Ayrıntıların tamamını ele almayacağım. Daha çok bir özet niteliğinde olacak. Kilit noktaları işaret etmeye çalışacağız. Kısa ve tatlı tutacağız ve bundan nasıl yararlanabileceğimizi konuşacağız. Ancak unutmayın ki bu videoda bahsedeceğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Şunu kabul etmekte fayda olabilir. Amerika Birleşik Devletleri gelip bir kripto para rezervi oluşturursa bu kripto para satın alacakları ve stoklayacakları anlamına gelir. Bu sektör benim bile hayal edemeyeceğim şekilde büyüyebilir. O halde bu konu hakkında konuşalım. İlgilendiğiniz bir şey gibi geliyorsa da başlayalım. Birincisi, ABD'nin zaten başka varlıklardan oluşan stratejik stokları var. ABD'nin hali hazırda askeri ve tıbbi teçhizat da dahil olmak üzere stratejik stokları var ve buradaki fikir hükümetin ihtiyaç anında bu özel stoklardan yararlanabilmesidir. Stok ve rezerv bazen birbirinin yerine kullanılsa da rezerv genellikle hükümetin varlıklarının yönetiminde stoktan daha aktif bir rol üstlenmesini ifade eder. Özellikle Trump'ın Ocak ayında yayınladığı kararnamede bir stok oluşturma konusunu değerlendirmek üzere bir çalışma grubu oluşturulmuş ve rezervden de bahsedilmemiş. Federal bir rezervin muhafaza edilmesi muhtemelen hükümetin aktif olarak kripto para alıp satacağı anlamına gelecektir. Destekçiler kriptodan elde edilen karın ülkesel olarak büyük borcu azaltmak için kullanılabileceğini söylüyor. Eleştirmenler ise kriptonun tarihsel olarak değişken ve spekülatif bir yatırım oluşundan dolayı bu duruma kızıyor. Ama gerçekten spekülatif ve bunun nedenlerinden biri de perakende yatırımcıların ağırlıklı olarak işin içinde olması. Çoğunlukla duygusallar, kurumlar ve hükümetler piyasayı doyurmaya başladığında elbette oynaklığın bir kısmı ortadan kalkar ancak yine de dalgalanmalar devam edebilir. Bu sektör ne kadar büyürse o kadar doygun hale gelir ve alana hakim olan daha az sayıda perakende yatırımcı nedeniyle daha az dalgalanma görmemiz gerekir. Ya da daha az perakende yatırımcı diyemem aslında, daha fazla perakende yatırımcının mevcut olacağını hayal ediyorum ancak sahiplik yüzdesi kurumlara ve hükümetlere daha çok kayacaktır gibi. Rezerv 5 tür kripto para birimini bulundurmayı düşünüyor. Gerçekte 5'ten fazla tutabileceğine inanıyorum. Bu yüzden bu kısmı atlayacağım. Donald Trump'ın kendisi Ripple, Solana, Cardano, Bitcoin ve Ethereum'u tutacağını söyledi. Diğer değerli kripto para birimleri de rezervin kalbine eklenecektir. Bu yüzden sadece bu 5 ile sınırlı kalmayacaktır. Bahsedilen 5'i bunlar olsa da daha fazlası da olacaktır. Bir senatörün tasarısı federal bir stratejik rezervin nasıl çalışabileceğini özetledi. Nasıl işleyeceği konusunda spekülasyon yapmak için burada değilim. Nasıl işleyeceğini bekleyip göreceğiz. Trump'ın kripto ile bağları ve sektörde önde gelen destekçileri var. Bu gerçekten öyle. Ama arkadaşlar bunun özünde büyüme var. Kurumlar bunu anlıyor. Trump bunu anlıyor. Amerika bunu anlıyor. Sektör büyüyecek ve belki de bir gün 10 trilyon, 20 trilyon, belki 50 trilyon dolar değerlemeye ulaşacak. Trilyonlarca dolarlık servet yaratmak istiyorlarsa bu işe dahil olmaları gerektiğini anlıyorlar. Bunu yaparlarsa trilyoner olurlar. Yapmazlarsa perakende yatırımcılar zengin olacaktır. Yani anladılar. Kripto para satın alacaklar. Bu sektörün büyümesini izleyecekler. Esasen piyasadaki kripto paranın büyük bir kısmına sahip olacaklar. Tabi geleceğe yönelik bu söylemlerin her birinin birer iddia olduğunu, yani fikir olduğunu da unutmayın dostlar. Böyle denildi diye böyle olacak diye bir zorunluluk söz konusu değil. Şimdi bununla birlikte çok heyecanlandırıcı tokenlardan biri hakkında konuşmak istiyorum. Solana'nın tıkanıklığından yararlanmak için ayarlanmış yepyeni bir token.
Perakende yatırımcılar hükümetin satın aldığını görünce kripto paraları, dünyanın satın aldığını görünce çözümlere karşı da daha meyilli olabilir. İşte bu noktada yönelecekleri zincirlerden birisi Solana olabilir. Solana var olan en ucuz blok zincirlerinden biri olan en yüksek değerli kripto para birimlerindendir ve en büyük meme coin seçeneklerinden birine sahiptir. Bu perakende tüccarlar bu meme paralarını satın almak için acele ettiğinde ağ tıkanıyor ve ikinci katman blok zincirine ihtiyaç duyuluyor. İşte Solaxy Token kendisini bunu çözüyor olarak ifade ediyor. İnsanların henüz varlığından bile haberdar olmadığı bir sorunu çözmeye çalışıyorlar ve bu nedenle gerçekten heyecan oluşturuyorlar. Eğer bu coin'i daha detaylı araştırmak isterseniz açıklamalar kısmına koyduğumuz güvenli adres üzerinden istediğiniz gibi araştırmanızı yapabilirsiniz. Almak isterseniz de kripto ile alabilirsiniz, kart ile alabilirsiniz. Opsiyonlar bolca var. Şimdi inşa ettikleri her şeyi görmek için web sitelerinin tamamını inceleyebilirsiniz. Ve şunu bilin ki Solana üzerindeki ikinci katman blok zinciri esasında geleceğe yönelik bir yatırım gibi de düşünülebilir. Şu an için inanılmaz bir problem değil çünkü. Fakat kripto piyasası daha da büyüdükçe gerçekten güzel bir işlevsel çözüm karşımıza çıkmış olabilir. Bunu da bilmekte fayda var. Tüm bunlar hakkında ne düşündüğünüzü lütfen yorumlar kısmında belirtin. Bir dahaki sefere kadar kendinize iyi bakın.